Merhaba arkadaşlar, klavye masaya vurdum. Bugün sizlerle birlikte Friday Night Funkin'de djenbot modunu oynuyoruz. Yani evet, bu modda arkadaşlar bir robota karşı oynuyoruz. Ee, yani az önce videosunu çektim. Çektim değil, çekmedim. Başladım, hard giriyorum, oyun çöküyor. O yüzden normal gireceğim. Sıkıntı olmaz. Hard girince oyun çöküyor. Hayır yani normal girersem oyun çökerse. Ya sizin yapacağınız bozuk moda ben çökmedi
Hello?
Oh hey, we were just looking for the bathroom.
bak, gördün mü? Aa, sesli.
I don't have one of those.
Her mod aynısı.
Gotcha. We're just gonna be going then.
Um, wait. Do you want to hear some of my music? I don't really get a lot of visitors here.
We, uh, we really gotta get going. <sighs>
Great! Hey, I, I really like that voice. Can you try singing something with me? I've got this track I think you'd be perfect for.
<laughs> Haftaya daha yeni mi girdi? Cutscene'de şöyle dedi girlfriend, yani çatıdan falan düştü, nasıl bir cutscene'se. Ee, bathroom yani banyo şey neydi lan? Lavabo nerede dedi. Sonra da e, robot da şey dedi, djenbot. Bizim şey yapmak isterseniz gibi şeyler dedi herhalde takımı. Girlfriend deyip deyince tabii şey oldu. Evet. Girlfriend yine bathroom'a gidemedi. Şey neydi? Tuvalete. Çünkü Sarvent'te de böyle ve sesi de bu kadar hayvan gibi olmaz bir Sarvent'te. Ne kardeşim ya? Ya da bana mı hayvan gibi geliyor? Neden normal oynuyorum peki? Şimdi onu söyleyeyim, normal girdim. Çünkü hard girince oyun çöküyor. Dalga mı geçiyorsun diyor. Hard, hard girince oyun çöküyor nedense. Ben de o yüzden normal girdim. Bence modda sıkıntı var. Bilgisayarda varsa da yok mu artık yani. Bir dakika, djenbot mu djenbot mu lan? Diyeceğim yazıyor sinek bir git. Oha, harbiden de sinek geldi. Her video sinek geliyor. Küçük sinek lan bu herhalde. Djenbot'un ha, djenbot sinirlerle bu nasıl sesi? Şu an hard girseydik herhalde bu oklar daha hızlı ve şey gelecekti ama hard girince oyun çöküyor. Ben de normal girdim o yüzden. En azından normalde çökmüyor, yoksa easy falan bir gireceğiz. Aa, djenbot evet yazıyor altında. Aha. Djenbot ama evet yazıyor altında. Ana, Türkçe yazmışlar. Aa, yes yazmamışlar. Ana, harbiden evet yazıyor lan. Aa, harbiden evet yazıyor. Ne yapıyor?
Ve arkada Vicky Gardello djenbot ve Imposter figürleri var aynen. Kitaplar var. O, o ne oğlum, öyle kitap mı var bu? Mikrofon var. O text diyor herhalde. Bilmiyorum. Gitar var. Oğlum bir dakika, az önce çatıdan düşen şey niye şimdi gitti oradan? Yok muydu az önce orada? Çatıdan düşmüş olabilir. Baksana. Bilgisayar da güzel ha. Abi
So, what do you think?
It's fine, I guess. Kinda sounds like watered down Periphery. Good job if that's what you're going for. Come on, boyfriend, let's go.
W- watered down? Did you not hear the polyrhythms? The complex kick drum patterns? I spent weeks on that mix. I don't know what you're looking for.
Yeah, we're gonna go. Come on, boyfriend.
No! We're gonna play another song.
Ne bir dakika. Cutscene çevirmeden önce zaten sesli olduğu için bir şey anlayamıyorum. Neden cutscene'in sesi hayvan gibiydi? Yani djenbot sinirlendi herhalde. Bilmiyorum. Bir tane daha şarkı istiyor. Ben şeyi anlamadım ama. Neden gözünden bir şeyler dedi sinirlendi dedi. Yani evet, bir tane daha şarkı istediğini söyledi. Hadi boyfriend falan dedi. Cutscene'in sesi neden bu kadar çok fazlaydı lan? Does it. Pennywise. Does it. Harbiden orada it yazınca, it yazınca yani it Pennywise aklıma geldi ha. Küfür değil. Zaten Pennywise'ın ismi It Pennywise. Evet. Bir dakika, it isim lan zaten. Ama neyse işte Pennywise. Palyaço. Ama neden? Şunu anlamadım. Cutscene'ler neden sesli? Ya çünkü Bob and Gossip modunda da öyle. Öyle olduğu için aklımda bir şey tutamam. Büyük ihtimal. Ve o yüzden yani alt yazı yapmaya üşenirim ya da yapmam gibi düşünüyorum büyük ihtimal. Bob and Gossip'i çekince çeviremem büyük ihtimal hiçbir yere. Bilmiyorum, çeviririm belki. Yani nasıl kaçırdım lan? Şarkıları uzun ve on dakika sürer diye tahmin ediyorum. Aha, dörtte basıp tuttu.
Protocols failing.
No!
Alert.
No!
Containment protocols
No!
Ya bu ne oğlum ya?
failing.
I worked so hard on that song.
Alert. Containment protocols failing.
Dog, dog.
Uh-oh, it's happening again. Oh my god, will somebody stop that thing?
We're dealing with this.
That's twice this week. It's your fault, David. You gave him that Meshuggah record.
What?
I don't get paid enough for this.
Ne olduğunu hiç anlamadım. Ve çeviremedim bu sefer. Ana, oha! Lan! Ana diyeceğim bu harbiden kafayı yedi. Çılgın diyor zaten şarkının isminde. Evet, hiç çeviremedim. Cutscene, cutscene değil zaten şey yani. Cümleleri. O yüzden bir şey anlamadım. Ama ne olduğunu da anlamadım yani. Bir anda şey oldu. Direkt gökdelen, aa gökdelen altar olmasın her yerde. Her, yani bildiğin her yerde vardır gökdelen. Hatta bir dakika, bizim olduğumuz yerde gökdelen bize şey oynuyor. Yok lan, nerede acaba? Yok lan, niye öyle oluyor oğlum? Ne be, oha! Dalga mı geçiyorsun? Ne bileyim. O ne lan? Lan çevir, çevirerek atma şu okları. Oha bak. Lan! Oha! Lan! Yok artık ama yani. Oha, ona nasıl bastın? Ha tamam, iyi. Sağ spam. Bundan sonra bir şarkımız daha kalıyor. Lan film bu köpekte de mi böyle? Adam kamerayı perfect yok oha artık yani. La
Core overload. Riffs too tight.
Evet, şimdi ikinci öldüreceğim bizi herhalde ve daha da
I see now. I was weak.
daha takıntı olsun.
That is no longer the case. One more round.
What the... Lan!
Three, two, one, go!
Bir dakika, o nasıl bir kol oğlum? Oha, bir dakika. Yok artık. Oğlum normalde bu kadar zor olamaz. What the fuck? <laughs> Tamam, community game. İyi açtığımız belli. Evet. Ya bilir, sonunda kaçtım varsa bütün oyuna bakarım. Şarkı tamamını niye söylüyorum? Neyse, öyle değil. Şimdi herhalde orta parmağımı yoracağım.
Ama ben de senin yani. Sadece orta parmağımı basacağım. Neden? Çünkü sağ basacağım. Ama çok şey sağa basacağım da. Niye böyle bir çark oldu lan? Bu ne oğlum? What the? Tamam evet. Demek ki biz yine YouTube'dan video açıyoruz. Neden? Çünkü sonunda cutscene var, sonra bakacağım. Şarkının devamı beni ilgilendirmiyor. İlgilendiriyor aslında, neyse boşver. Nerede şu community game? Community game. Nerede şunun videosu? Nerede şu community? Aa, buldum lan. Ben de senin Valorant'ine. Dur neyse ses kapatayım. Bari ses kapatayım. Okey.
I spent weeks on that mix. I don't know what you're looking
Tamam. Zaten buraları biliyorsanız My mesaj. He bak varmış. Şimdi şarkının tamamını şey yapsam herhalde daha uzun sürecek izledik. Yani siz de izleyebilirsiniz zaten. Community Game ve kanal var. Buraya yazar çıkar. Djenbot da yazabilirsiniz buraya. Djenbot. Neyse orada izleyin. Ben direkt şarkıyı açmayacağım. Ay şey cutscene'e bakacağım. Bakalım nasıl.
No, this can't be. I spent
So much money on this guitar!
No, we have to end this with the only song that could possibly finish this.
Gitarın kazanmış Kırmızı yani bir dakika lan. Aa, şeyde gitar mı vardı?
<laughs>
Görmedim onu. What? What? What the heck? Benim mesajım yazmış bölüme, yani direkt kendi mesajım. Ne demiş? E, birçok insan bu şeyi blokladı diyor. Son şarkısı copyright, telifli demiş diyor. Yani linkte şeyi var. Blok olmamış şeyi var diyor yani. Telifsiz diyor. Oha, o zaman ben üç deneyişten sonra şarkı sesini kapatacağım. Ya yok artık ya. Bu ne? Djenbot gözü şarkı. Yok artık. Ya videoyu çektik, bunun daha beşinci şarkısı mı olmuş? Neyse şurada bir izleyelim bari. İzleyelim yine yani şimdi oyna oynayalım da. Hatta o, Aa, bir dakika lan benim kaf bir dakika. Benim kafam yok. Ben free play'e bakmadım çünkü. Belki oradadır. Ama değildir herhalde. Bakıyorum bak. Burada yoksa da şeyden direkt gidelim işte. Ha, TTFAT. Hard girmeyeceğim. Hard girip oyun çökmesini istemiyorum. Çünkü hard girince oyun çöküyor. Tamam, bu, bu mu şarkı?
Bakalım bu ne? Aa, Girlfriend geldi. Ama evil bir şekilde. Evet, göklerde rap yapıyoruz arkadaşlar. Gitarla birlikte. Tamam, bu sefer çok zor bir şarkı varmış, şimdi göreceğiz. Varmış. Bak. <laughs> Neyse. Evet, o zaman S C. Güzel. Mod güzeldi ama hard girince neden çöktüğünü bilmiyorum. Ve son iki şarkısını çok şey zor. Çok şey bir şarkı şey. Aa, konuşalım neyse. Evet. Hemen gelelim. Buradan bu kadar. Hoşçakalın. Abone olmayı da unutmayın.